Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar, Adopt Me'ye yeni Mystic Lake güncellemesi, Mystic Lake güncellemesi geliyor biliyorsunuz. Ve bunun tüm detaylarını hepsini yani bu videoda göreceksiniz. Evet, göreceksiniz. <laughs> Evet, göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane video açtım. Kanal adı Striker 180x miydi neydi? Oradan videoyu kendisinde izleyebilirsiniz. Ben ilk başta <laughs> bütün bilgileri, her şeyi anlatmış Striker. Neyse, like atayım bari. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Mystic Lake. O zaman videoyu başlatayım hemen. Bot. Evet, bot. Mükemmel bir şekilde Adopt Me'ye harika bir bot geliyor. Yani bot böyle sürdüğümüz şeyde, denizde falan gittiğimiz. Görüyor musunuz bunu arkadaşlar? Adopt Me bunu paylaşmıştı arkadaşlar. Ben gördüm. Hepsini toparlayıp atacaktım ki maalesef Striker <laughs> önce atmış. Görüyorsunuz bota baksanıza. Çok havalı durmuyor mu ya bunlar? Gerçekten çok havalı duruyor. Böyle bayağı cool duruyor. İki kişi oturabiliyor. Arkada böyle turuncu şeyi var. Ne deniliyor ona? Neyse, boş verin. Direksiyonu falan böyle mükemmel bir şey. Bu arada zaten laboratuvar serverında, test serverında test ettiklerini gösteriyor. Ben bunu size göstermiştim. Ve arkadaşlar bakın, Adopt Me'ye yeni pet. Mystic Lake'den çıkacak olan pet. Evet, adını sizce tahmin edin. Şu an adını tahmin edin. Aklınızda tutun adını. Evet. Mükemmel bir şey değil mi? Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Aynı şey gibi, Ox'lar gibi, Lunar Ox veya Lunar Ox Metal Ox'lara benziyor. Ama geyikle Lunar Ox'un karışımı gibi. Yani geyikle Ox'un karışımı gibi. Yani böyle bir şey. Yeni Mystic Pet. Yani büyük ihtimal Ultra Rare veya Rare olacağını düşünüyorum. Legendary olacağını düşünmüyorum. Ama büyük ihtimal Ultra Rare olabilir. Görüyorsunuz mükemmel bir şekilde sanki böyle sonbahar teması var. Baksanıza üstünde. Böyle bayağı bir sonbahar teması var. Mükemmel bir şekilde kristallerin üstünde duruyor. Geyiğin boynuzları falan var. Dediğim gibi Ox ve geyiğin karışımı gibi bir şey böyle. Çok garip bir şey. Adı şimdi göreceksiniz. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Kirin'dı galiba. Kyron mu? Nasıl okunuyor acaba? Evet. Meet the Mystic Lake. Kirin, Kirin, Karın, Kirin, Kurun neyse ne işte.
Bu arada diyor ki we still working in Mystical Egg Countdown will begin the egg ready for release. Ha, burada şey diyor. Hazır mısınız diyor. Yani release olacak, şey olacak. Herkese açık olacak. Yani herkes alabilecek buna. Salınacak işte yani şey olacak diyor. Çalışıyoruz diyor Mystical Egg'in hayvanları için. Yani Mystical Egg'i bırakmak için çalışıyorlarmış. İşte öyle diyor. Burada ne demiş biri? Just question egg before ready, just ready release. Evet, Ocean Egg'in gideceğini söylüyor burada. Burada şey sormuş galiba. Hazır mısınız salmaya, yapmaya hazır mısınız yani? Öyle diye sormuş. Galiba is between the eggs the ne bileyim place big hits. Büyük kafa olayını anlayamadım ben de. Yani salacaklar. Ocean Egg gidecek arkadaşlar. Evet, burada da gelebilecek olan hayvanları diyor. Büyük ihtimal haftaya gelecek arkadaşlar bu arada. Mystic Lake haftaya gelecek. Bence büyük ihtimal öyle olacak. Ve Ocean Egg'lerinizi de almayı unutmayın. <clears throat> Long Neck Dinosaurs geleceğini düşünmüyorum. Eğer gelseydi Fossil Egg'de gelirdi diye düşünüyorum. Mystical Unicorn mu? Bu bayağı 3D yapılmış. Bunu Adopt Me mi yapmış? Yok, Adopt Me mi yapmış acaba? Bunu bilmiyorum. Ama çok güzel durmuyor. Bana biraz çirkin geldi. Yani gelmese daha güzel olur gibi geldi ama 3D olduğu için Adopt Me bunu tasarlamış olabilir. Ya da farklı bir fan-made yapımı olabilir. Chinese Dragon geleceğini hiç düşünmüyorum. Yani Chinese Dragon Chinese güncellemesinde gelmeliydi. Gelmedi. Onun yerine Guardian Lion geldi. Bunun geleceğini düşünmüyorum. Ama bunu da 3D tasarlamışlar bu arada. Yani Chinese Dragon da 3D tasarlanmış. O da yani bir ihtimal bir şekilde gelebilir yani 3D. Ve Evil Dragon. Evet. Shadow Dragon'un... Anam, telefon düştü. <laughs> Elimden telefon düştü. Evil Dragon arkadaşlar. Evil Dragon'un geleceğini yani gelebilir. Evet, çünkü bunu Adopt Me tasarladı test serverında. Test serverda vardı bu da. Test serverında yapıldı bu. Evil Dragon gelebilir yani yarı yarıya. Skele Unicorn. Ya gelmese çok güzel olur ya. Çok çirkin duruyor. Hiç beğenmedim, size söyleyeyim mi? Hiç beğenmedim. Büyük ihtimalle gelmeyecek.
Pegasus. Evet, %100 gelecek bu. Haberiniz olsun, Pegasus %100 gelecek. Kanatlı unicorn. Bayağı da havalı duruyor. Adopt Me yapımı gibi böyle yani, çok güzel. Adopt Me mi yapmış acaba yani, öyle diyorum. Bayağı güzel kanatları, böyle buzul kanatları falan var. Ve de Ancient Dog mı? Bu nasıl bir köpek ya? Pek beğenmedim ya bunu, gözünü falan. Bunun da geleceğini düşünmüyorum. Bu zaten konsept videosuydu arkadaşlar. Yani burada gösterdiği petlerin hepsi gelecek diye bir şey yok yani. Evet, burada da video bitiyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bizim de videomuz bitiyor. Daha fazla böyle Mystical Egg ile ilgili dur bitirmeden şunu size göstermem gerek. Arkadaşlar, size bomba gibi bir şey göstermeyi unuttum. Bakın. <clears throat> Mystical Egg Update yine bunun videosundan. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Recently Adopt Me was the testing server'da, bunu test laboratuvar serverında kendisi yaptı. Yani test serverında yaptı bunu arkadaşlar. Görüyorsunuz yani burada olan petleri mi ne gösteren bir kitapçık gibi bir şey var. Çok güzel. Bence gelmeli. Yani çok güzel duruyor. Bunu Adopt Me kendisi yaptı. Evet. This is your new icon, the next the dress up the friends icon. Evet. Dress up the Friends'in tam ortasında şöyle burada kitapçığı görüyorsunuz. Ona bastığınız zaman da ne geliyor sizce? Evet. Demin gösterdiği şey. Yani şu geliyor. Pet koleksiyon kitabı geliyor. Bence bu Mystical Egg'de gelmese bile bir gün bu gelecek arkadaşlar. Çünkü Adopt Me bunu test serverında, laboratuvarında yaptı. Laboratuvar serverında. Mükemmel bir şekilde. Hemen devam edelim. Evet. Görüyorsunuz burada da aynı şekilde gösteriyor. There are also a new orange icon. Bu ne işe yarıyor şu an bilmiyorum. Bu neymiş? This looks like it the gives more about the pets. Burada petlerin about'unu bir de yapabiliyormuşsunuz. İnceleyebiliyormuşsunuz. Cobra, Newborn, mesela Sky Castle 2021 falan burada gösteriyormuş. Diyor ki 9 Mystical Pets coming to Adopt Me. Evet. Bu doğru.
Evet. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Adopt Me'nin bu arada yayınladığı son olarak bunu gösterdikten sonra video bitecek. Bunu Adopt Me yayınladı zaten. Orada Mystical Egg Coming to bir şey bir şey orada yazısında, soru işareti yazısında o petler duruyor. Baksanıza. Abi bu nasıl bir pet? Şuna bakın, Ankakshu, Phoenix. Arkadaşlar, bu iki pet Adopt Me'ye geliyor yani. Mükemmel bir şekilde geliyor. Evet, birazcık yavaşlatılmış şekilde şimdi size göstereceğim. Hatta bir tık daha yavaşlatalım. Alt yazılar oynatma hızı 0.5'ten de 0.25'e alıyorum. Abi şunun güzelliğine baksanıza. Şunun kanatlarının büyüklüğüne bakın. <laughs> Phoenix Pet efsane. Trikleri de burada var. Neyse arkadaşlar, bunları da gösterdim. Bence Mystical Egg'de Shadow'dan bile daha güzel olan petler geleceğini düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsanız bu videoyu like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle güncelleme detay videosu istiyorsanız tekrardan aynı şeyler işte like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman haydi hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.